10. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 12. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 121. Yönerge ve görsel 1'deki bilgilere göre aşağıdaki tabloda boş bırakılan alanları doldurunuz. Cevap. İkinci aşağıdaki görselde belirtilen X ve Y alanlarına karşılık gelen kavramları yazınız. Cevap. 10. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 12 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.